Partiye veren, Cumhur İttifakı'nı destekleyen bir seçmenin, bir vatandaş. Hiçbir seçmen diğerine kıyaslamak istemiyorum ama ya bir <clears throat> robot gibi bir seçmen olabilir mi? Yani ne yaparsan yap sana oy verecek, artmayacak, eksilmeyecek. Yani uzaydan enjekte mi edildi? Bu, bu çok düşündürücü bir şey. Bakın artmıyor da, ben artmasına da artmamasına da karşıyım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi çok güzel vaatlerde bulunur, icraatlarda bulunacağını söyler ve belediyelerde başarılı olur. İşte derler ki ya biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstermiş olduğu adaylara Ankara'da ve İstanbul'da oy verdik, İzmir'de oy verdik. Bunlar çok başarılılar, o yüzden oyumuzu artırıyoruz. Oy artması da yok, oy inmesi de yok. Yani enteresan bir şey. Bunu mutlaka okullarda, akademisyenlere sesleniyorum. Bir siyasi e, ders olarak okutulması ve üzerine çalışılması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni neden dolayı kendisine iyi veya kötü kim gösterilirse gösterilsin tıpış tıpış gidiyor, oyunu veriyor.
Diğer partilerde yok mu bu durum?
Bu derece yok. Bakın
Yani en fazla C H P'de var.
yani C H P'deki oran çok e, rigid. Yani yirmi, yirmi ikiye düştü, o üç puan da H D P'ye gitti. Yani her evden bir oy H D P, H D P barajı açsın diye gitti. Yani bu derece militarist, ideolojik düşünen bir yapısı var.
Evet, demek ki o zaman önce o noktada da bir helalleşmesi lazım değil mi? O söyleminden dolayı ben böyle bir şey söyledim ama e, bu noktada da yanlış yaptığımı biliyorum.
Evet, yani Sayın Kılıçdaroğlu
Helalleşmek istiyorum demesi lazım. En önemli konu o.
kesinlikle, ama onu da demiyor. E kimden helalleşecek? Yani kendi tabanıyla bile helalleşmeyen, kendisinin e, tavırları neticesinde, tavırları değil, e, emirleri neticesinde partiden uzaklaştırdığı insanlardan bir helallik alsın, görelim. Ondan sonra gelsin yirmi sekiz Şubat kızlarımıza, mazlumlarına, mağdurlarına, e, hapishanelere dolmuş, halen içeride.
Şimdi, şimdi